Kutlamaya var mısınız? Öyleyse başlasın hayırlar, çağlasın bereketler.
Hepinizi en kalbi muhabbetimle Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق والعالمين، وعلى جميع إخوانه من النبيين والمرسلين، ورضي الله عن كل الأولياء والصالحين. وكيف لا نحتفل بمولده صلى الله عليه وسلم وهو الذي قال: الأخ الكبير بمنزلة الأب والخالة بمنزلة الأم.
Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailenin büyük kardeşi yani abi baba menzilesinde, teyze ise anne yerinde anne menzilesindedir deyip bize bunu öğreten bir peygamberin mevlüdünü nasıl kutlamayalım ki?
Verin müjde cihan bilsin, dünya duysun, alem bilsin, karanlığı nurlandıran Muhammed geldi dünyaya. Hakikatlerin önderi Muhammed geldi dünyaya. كيف لا نحتفل بمولده صلى الله عليه وسلم وهو الذي علمنا أن نسأل عن الجائع فقال: ما آمن بي، أي الإيمان الكامل، من بات شبعان وجاره إلى جنبه جائع وهو يعلم به.
Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aç olan, darda olan Müslümanlara yardım etmeyi öğütledi. Bir hadisinde mealen şöyle buyurdu: her kim tok yatıp komşusu aç olduğunu bildiği halde bundan haberi var, bunu biliyor, komşusu aç, kendisi de tok olarak yatarsa kamil bir imana ermiş olamaz. Böyle bir peygamberin Mevlid-i Şerifini nasıl kutlamayalım?
Aydınlandı, Muhammed geldi dünyaya. Melekler alıp gittiler, yeryüzünü gösterdiler. Melekler alıp gittiler, yeryüzünü gösterdiler.
Çok değerli Gürsülü hemşehrilerim, çok kıymetli genç öğrenci kardeşlerim ve onların velileri aramızda.
Salat selam olsun sana, Muhammed geldi dünyaya.
Ben öncelikle hepinize canı gönülden teşekkür etmek istiyorum.
Salat selam olsun sana, Muhammed geldi dünyaya. Verin müjde cihan bilsin, dünya duysun, alem bilsin, karanlığı nurlandıran Muhammed geldi dünyaya.
وقال صلى الله عليه وسلم: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde mealen şöyle buyuruyor: Ben ve benden önce gelen bütün peygamberlerin söyledikleri en üstün, en faziletli söz Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir, eşi şeriki benzeri yoktur sözüdür.
Alem bilsin, karanlığı nurlandıran Muhammed geldi dünyaya. Hakikatlerin önderi Muhammed geldi dünyaya. Karanlıklar aydınlandı, Muhammed geldi dünyaya. Zulüme dur diyen geldi, buldu adalet yerini. Zulüme dur diyen geldi, buldu adalet yerini. Dünya
هكذا كان مشايخ السلطنة العثمانية وسلاطين الدولة العثمانية، نشروا الدين والإسلام، رفعوا المآذن وبنوا المساجد، فتحوا البلاد لنشر العدل والإسلام.
İşte Osmanlı Devleti'nin sultanları böyleydi. Bunlar adaleti yaydılar. Hakkı, hukuku, imanı, İslam'ı yaydılar. Bunlar ezanları, ezanları dimdik ayakta tuttular. Camileri, medreseleri inşa ettiler ve ülkeleri Allah'ın izniyle fethettiler.
Karanlıklar aydınlandı, Muhammed geldi. Yeryüzüne
حافظوا على أمن بلدكم وعلى بعضكم، واعملوا بقول الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Bu güzel ülkenizi, ülkenizde emniyet, güvenlik ve güzellik içerisinde yaşayınız, yaşayınız ve fitnelere aldırış etmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, hep birlikte kardeş olunuz. Yüce Rabbimiz kitabında şunu beyan etmekte: Allah'ın dinine sımsıkı sarılınız, parçalanıp bölünmeyiniz.
Geldi buldu adalet yerini, zulüme dur diyen geldi buldu adalet yerini. Dünya nurla aydınlandı, Muhammed geldi.